Şurada bir Halil İbrahim Toraman'ın bir sorusu var. Diyor ki bankadaki para üzerine herhangi bir meblağ eklememiz bir sonraki başvuru için sıkıntılı olur mu yoksa sponsor göstermek daha mı faydalı olur?
Şimdi bu bankada kaç para gösterdik, kimin hesabında gösterdik, ne kadar süre gösterdik, o gösterdiğimiz sponsorun ya da bizim gelirimiz ne kadardı? Bu hep bununla alakalı bir soru. O yüzden bu soruyu danışmanla cevaplamak çok daha sağlıklı olur.
Evet.
Danışmanınız zaten söyler. Çünkü bir başvuruda bir de hangi okul level ile gidiyoruz, o da önemli. 3.000 lira maaş alıyoruz. Banka hesabına 30.000 dolar para koyarsak eğer vize görevlisi banka kaydıyla ilgilenirse sıkıntı. İlgilenmezse sorun yok. Çok böyle şey bir soru bu. Bireysel anlamda cevap verilmesi gereken bir soru. Halil İbrahim Bey, muhakkak danışmanınızdan böyle bir fikir alın. Çünkü hepsi mümkün.
Merhaba, nişanlım ile Mayıs ayında başvuru yaptık. Benim vizem onaylandı ama nişanlısı vizesi red almış. Tekrar dil okulu için mi yoksa elle başvurmamız daha iyi olur?
Yani şöyle, şimdi burada şunu tavsiye ediyorum. Bahsettiğim Türkiye başvurusu değildi, yanlış anlaşılmasın. Şima vizesiyle var olan evlenip var olan vizesiyle Avustralya'ya gidecek, eğitimine başlayacak. Eğitimini uzatma aşamasında yapacağı vize başvurusuna eşini ekleyecek.
Eşine ekleyecek.
Yani bu 6 ay sonra olacak.
Minimum. Evet.
6 aylık bir dil kursuysa öyle düşünün. Burada bir yanlış anlaşılma olmasın. Çünkü biz şimdi vize aldık. Şimdi diğer türlü hep farklı yorumlanabilecek bir şey bunlar. Tavsiyem benim bu bağlamda olur. Biraz eşimizden ayrı kalıyor olacağız. Ya da tekrar öğrenci vizesi denenip de değerlendirilebilir burada. Bu tamamen kişisel tercihle alakalı. Kimse bazen kimse ayrı kalmak istemiyor. En son Avustralya içerisindeki başvurum vizeyi almıştı öğrencim. Avustralya'ya gitmeden Türkiye'de evlenmişti. O zaman evlilik durumları yoktu. Pandemi girdi araya. Pandemi bitmeden vizesi bitmemişti hala. Gitti, eğitimini aldı eğitim sürecinde. Orada evlenmişti. Onun vizesine dahil etmiştim ben öğrencimi. İşini daha doğrusu öğrencinin vizesine. 7 ay beklediler içeride. 7 ay sonra öğrencime mutlu haberi telefonda verdiğinde başladı ağlamaya.
Çünkü 7 aydır eşinden uzaktı. Bunlar dolayısıyla
Evet. O zaman çok bir umutsuzluk görünmüyor gibi. Yani bir kapı daha var herhalde işte onun.
çok ideal bir kapı.
İhtimali var.
Bu çok ideal bir kapı. Ama burada biz genelde şey oluyoruz işte, o eşimizi bırakmak istemiyoruz bir durumu söz konusu.
Evet, güzel. Güzel bir soru oldu o zaman. Vizede belirtilen OSHC başlangıç tarihinden 5 gün önce girsek sorun olur mu?
Şimdi ülkeye girdiğiniz sigorta tarihinin bir önemi yok. Ama sigortalı girin. Yani konu Avustralya hükümeti tarafından bir şey değil, hastalık olma durumunda. Oraya bir seyahat sağlık sigortanız olsun, yani bir şeyiniz olsun. Avustralya'ya sigortasız gitmeyin. Dünyanın hiçbir yerine gitmeyin. Yani ben hep seyahatimde evet hiç hasta olmuyorum ama kısa süreli 3 günlük bir seyahatim de olsa işte 30 euro para veriyorum. Kendim için bile alıyorum. Sağlık böyle bir şey. Hiç başımıza gelmez gelmez bir gün gelir. O zaman mevzu bambaşka bir noktaya girer. Konunun OSHC ile alakası yok. Dışarıdan da sağlık sigortası olsa muhakkak sağlık sigortasıyla bir ülkeye gidin. Gerekirse 5 gün daha geri çekin sağlık sigortanızı, OSHC'yi uzatın.
Evet, yani merhaba, iyi yayınlar. İngiltere'de 2 ay dil eğitimi aldım. Avrupa Birliği ülkelerinde de giriş çıkmış olması Avustralya'da dil okulu vizesi almamda avantaj sağlar mı?
Normal bir başvuruda avantaj sağlar ama bu yaşımız, eğitim durumumuz, kaç para kazandığımız, bunlar ayrı bir detaylar. Bu bir turistik seyahat değil sonuç itibariyle, unutmayın. Böyle bir ülkeye çok gidip geldiniz diye vize verilmez. Hiç bir ülkeye gitmediniz diye de sadece reddedilmez. Sadece şu yazılır, vize görevlisi bazen bir şeyler yazması gerekiyor olur. Genelde yazdıkları şey ülkenin ekonomik durumu, bir de daha önce seyahatin yok. Bunu 18 yaşındaki çocuğa da yazabilir. 24 yaşında üniversiteden yeni mezun olmuş bir gence de yazabilir.
Şimdi bu redler de yurt dışından itiraz etme olayı yasal olarak açık değil mi onun önü? Ama bir anlamı yok gibi oluyor.
Hayır değil. Yok yok, yurt dışından itiraz diye bir şey söz konusu değil. Mevzu şu.
Gerek.
Dosyanın altında o başvurunun itiraza açık olup olmadığı yazar. Konu nereden yapılan itiraz değil. O da başvuru itiraza açık olmuyor genelde.
He, zaten dosyada yazıyor.
Onshore yaptığımız başvurularda.
Evet. Yani yazıyorlar ona acaba.
Eğer orada bir açıklık varsa,
Yazıyor.
Genelde yazıyor.
İsmail Bey, siz hiç başvurdunuz mu? İtiraz ettiniz mi? Bizzat siz bir başvuruya böyle tam olarak formunu falan doldurup hiç yapmadınız değil mi?
Yok, hayır. Yani şöyle, şimdi normalde şöyle olur. Ben itiraza başvurduğum zaman normalde bu zaten Ankara tarafından değerlendiriliyor. Yani bir case officer'ı Ankara için söylüyorum burada. Ondan ziyade burada bir itiraz mahkemeye, tribunal'a gitmek lazım onun için.
Evet.
Vize departmanı içerisinde kalmamalı, tribunal'dan devam ediyor olmalı. O yüzden Avustralya içinden yapılan o itirazlar, yani Avustralya'da olup da yapılan o itiraz süreci için söylüyorum. Onlar uzun da sürse çok makul şeylere geliyor. Ama diğer türlü olan itirazlar çok böyle pozitifle sonuçlanmıyor. Öyle bir vakit harcayacağımıza dönüp diyoruz ki ikinci bir başvuru yapılsın. Ama bu case ile alakalı.
Aslında şey oluyor biraz, Avustralya içerisindeki itirazlar biraz zaman kazanmak için yapıyorlar genelde, benim bildiğim birkaç kişi var.
Evet, aynen öyle.
Yani sırf orada bir sene sürüyor ya ilk başta.
Tabii.
Sırf o bir sene kazanmak için yapılıyor.
İsmail Bey, Avustralya'da ev aldım, ev değil de araba aldım, motosiklet aldım deyip başvuruya ekleyebiliyor muyuz? Yani mal varlığı olarak ikinci bir başvuruya, Avustralya içinde yapılacak bir başvuruya veya.
Ekleriz ama gerek yok ki.
Ha, gerek yok diyorsunuz.
Ama ekleyebiliriz yani. Burada bir engelimiz yok.
Engel yok.
Ekleme ile alakalı bir sıkıntı yok ama gerek yok böyle bir detaya. Varsa ekleriz. Yani evde, arabada, bisiklette, kaykayda, hani böyle uç örnekler veriyorum ki hafızada kalsın diye.
Evet.
Yani her şeyi vizeye eklenmeli diye bir durum söz konusu değil. Çünkü sadece biz o vizeyi Avustralya içinden arabamız var diye almayacağız. O 5.000 dolarlık araba. Alırız 300 bin dolarlık bir araba. O zaman işin şekli değişir. Yani vize görevlisi açısından da değişir. Yani biz 300 bin dolarlık araba alıyorsak zaten bizim bankadaki finansmanla alakalı problemimiz yok demek.
Evet.
Sadece niyet mektubuyla herhalde red alındığı hakkında bir düşüncesi var. Bu niyet mektubu mesela sadece niyet mektubu mu önemli bu redlerde yoksa genel olarak her şey mi? Bu biraz şey olmuş.
Her şeyi, ya şimdi tekrar tekrar söylüyorum, bugünkü
Evet, böyle tekrar tekrar oluyor ama burada şey olmuş. Şimdi her şey nitelikli diye.
redlerden bahsetmiyoruz. Konu niyet mektubuyla alakalı değil. Çünkü bugünkü standart dışı yaşadığımız bir mevzu ama normalde bütün başvuru incelenir.
Evet.
Yani biz niyet mektubumuzu yazdık, orada bizim finansmanımıza bakmıyorlar gibi bir şey söz konusu değil. Yani dönüp vize görevlisi Bizden sonra Türkiye'de işte senin bir mal varlığın var mı diye dönüp mal varlığı talebinde bulunabilir. Bulunuyorlar da zaten bazen.
Değil mi?
Ya da işte dönüp finansmanla alakalı bize güncel banka hesabımızı göster diyebiliyorlar.
Geldi.
Ya da biz sadece banka mektubu koyuyoruz. Geçmişini göndermiyoruz. Case officer'a dönüp bir bana 3 aylık, 4 aylık, 5 aylık, 2 aylık, 1 aylık banka mektubu gönder diyebiliyor. Yani bu sadece niyet mektubuyla alakalı değil. Bir başvuru donanımlı bir başvurudur. Ama biz şunu da gördük. Eksik evraklarla yapay zeka üzerinden başvuru alanda birçok öğrenci var.
Bu yapay zeka düşme olayı tamamen tesadüfle anlatılıyor anladığım kadarıyla. Yani bayağı
Nasıl düşüyor ben bilmiyorum ama düşenler çok şanslılar.
şanslılar yapay zeka.
Çok şanslılar. Evet.
Belki bu ay içerisinde diyemeyebiliriz onu.
Çok şanslı.
Çünkü bir sürü red geldi o yüzden diyorum yani yapay zeka olayını.
Yo, yine bizim bugün de yapay zekaya düşen vize alan öğrencimiz var.
Öyle mi?
Tabii ki şimdi burada bir kesinti yok. Yanlış anlaşılma olmasın. Burada biz hala vizeler veriliyor. Ama biz hiçbir zaman görmediğimiz vize reddiyle karşılaşıyoruz. Case officer'lar artık
Evet, gerçi doğru.
dolu dosyayla dönüyor burada baktığımız zaman. Bir de şu var. Yapay zekaya düşen başvurular ya dil başvurularıdır ya da research'tür. Bazen VET gelir. Genelde işte masterlar, lisanslar çok yapay zekayı düşürtmüyorlar orada. Avustralya hükümetinin, bu yeni hükümetin bu göçmenlikle alakalı pozitif yaklaşımıyla alakalı aslında bu yapay zekaların sayısı arttı. Yani çünkü 3 ayda başvuru 1 milyondan 800 bine düşmez. Bu yapay zeka olmadan zaten böyle bir sayıya düşmez. Mümkün değil teknik olarak.
İngilizce'de General English programı veya Akademik İngiliz programı olması bize de bir etkiler mi diyor? Etkiler mi?
Etkilemez.
Ya da, evet.
Yani şöyle etkilemez. Amacımız önemli. Hani biz sonrasında eğer program opsiyonumuz akademik bir programda Avustralya'da bir şey yapmaksa, öyle bir zaten paket bir vizeyle işte dil artı master vizesiyle gidiyorsak zaten akademik İngilizce olmak zorunda. Ya da biz döndüğümüz zaman Türkiye'de daha iyi bir kariyerden bahsediyorsak ve orada spesifik olarak ben bu işe gireceğim çünkü bu işin IELTS requirement'ı bu deyip bir şey yapıyorsak, bir kurgu yapıyorsak, kurgumuz buysa o zaman o programın IELTS olması da avantaj.
Her şey başvuruyla alakalı. Sadece genel İngilizce, akademik İngilizce, IELTS olmasıyla alakalı değil. Başvurunun kendisiyle alakalı. O yeni mezun bir öğrencinin ilk etapta İngilizcemi geliştirmek istiyorum deyip genel İngilizce programına gidiyor olması da bir sıkıntı yaratacak bir şey değil.
Şu güzel bir soru gibi geliyor.
Avustralya vizelerinden red alanlar için İrlanda'yı alternatif olarak gösterebilir misiniz? İrlanda dil okulu başvurularında bekleme süresi ve red oranları durumları şu an nasıl?
Şöyle, İrlanda Ocak'tan sonra bu 6 aylık bekleme süreçlerini 3 ayın altına düşüreceği söyleniyor. İrlanda bir opsiyon olabilir mi? Olabilir burada. Mutlaka bir danışmanınızla özel olarak görüşün. Çünkü danışmanınız sizi çok daha iyi tanıyor. O sizi daha iyi yorumluyor olacaktır. Niye Avustralya'ya başvuru yaptık? İşte neden İrlanda'yı o zaman düşünmedik ya da İngiltere'yi atıyorum Amerika'yı düşünmedik? Buna göre organize ediliyor olabilir ama böyle bir planımız söz konusu olabilir. Mümkün bir şeyden bahsediyorum.
Dil okulları uzatma ücretiyle ilgili bilgi verir misiniz acaba diyor. Herhalde bunu okul bazında değil de şey mi? Vize ücreti olarak sordu herhalde. Çünkü okulların fiyatları değişiyor zaten.
Fiyatlar değişir.
Seçildiği okula göre değişir yani.
Yani teknik olarak bir fark yok. Okulların hani işlem prosedürü aynı. Yine okula kayıt geçiyor olacağız. COE belgesi alıyor olacağız.
Hangisi?
Burada GTE kısmen okuldan okula göre rahat hale geliyor olabilir. Ama bazı okullar hala niyet mektubu da istiyor olabilir GTE requirement'ta. Şuna dikkat edin. Avustralya'da fazla başvuru yapmayın. Yani üçüncü başvurunuz itibariyle Avustralya'da artık her başvuruya 700 dolar ekstra para ödersiniz. O yüzden 3-4 başvuru yapmayın. Birinci başvurunuzu Türkiye'den yaptınız. Mümkünse ikinci başvurunuzu daha iyi planlanmış halde yapın. Bu sadece 6 aylık dil kursu uzatması olmasın eğer Türkiye'ye dönme planınız yoksa. Hala Avustralya'da kurgu yapmak istiyorsanız. Çünkü üçüncü vize itibariyle o 660 dolara, yani 650 dolar bu surcharge'la beraber söylüyorum. 700 dolar Avustralya'da bulunma ücreti ödüyor olursunuz.
Aa, ilginç.
Ve dördüncü vizede de o 700'ü ödersiniz. Beşinci vizede de ödersiniz. O kadar çok, çok paranız varsa gidin bir yere bağış yapın.
<laughs>
Evet. Erkin'in bir sorusu var. Diyor ki iyi yayınlar, öğrenci vizesine red alırsam başka vizelere başvurabilir miyim? Yeni bir başvuruları etkiler mi diyor.
Yani bu otomatik red diye bir şey söz konusu değil. Avustralya'dan bir kere red aldık. Yani bir de şöyle bir şey var, unutmayın. Ben bugün Avustralya'da öğrenci vizesini denedim. Olmadı. Herhangi bir sebep için söylüyorum. Sadece bugünkü durum için değil. Yarın başladım, turist vizesine denedim. O da olmadı. Yani biz zaten inandırıcılığımızı yitiriyoruz. Ya da bugün dil kursu yaptım.
Hemen ertesi gün dedim ki hadi master'a başvuru yapayım. Arkadaşlar yani bir sistematiğin olması lazım burada. Her şey mantık çerçevesinde olmalı. Vize görevlisi sizin asıl niyetinizden hiçbir zaman şüphe etmemeli. Orada bir soru işareti bıraktığınız an itibaren orada pozitif bir sonuç gelmez. Yani pozitif inisiyatif kullanmaz case officer bizim için.
İsmail Bey, başka bir soru da buraya master amaçlı gelip, yani dil artı master'dan sonra TAFE'e dönmeye karar veren ve daha düşük seviyedeki şeylere karar veren arkadaşlar var. Bunlar için neler söylemek istiyorsunuz?
Yani kendi bacağımıza sıkmayalım.
<laughs>
Bu işin işte hani diyorum ya sıkıntı var, bunlar hep sıkıntı. Yani biz
Evet.
olması gereken şeyi yapmıyoruz, başka bir şey yapıyoruz. Sonra işte olmadığı zaman niye böyle bir şeyle karşılaşıyoruz? Yani biz Avustralya'ya master için gitmişiz. Master'ımızı bırakıyoruz, devam etmiyoruz, dönüyoruz TAFE'e.
Anladım.
Yani bunların hepsi soru işaretli işler. Yani henüz yüksek lisans başvurularında olumsuzluk var mı diye bir soru geldi.
Bankamız
Yani yüksek lisans değil, ben lisanstan tecrübe ettim yakın zamanda. Ama içeride master öğrencilerim var. Yine lisans öğrencilerim de var. Çok şey bekliyorum. Hakan'ın bir tane sorusunu gördüm. Hakan, onshore başvurularda durum nedir acaba? Çoğu arkadaşımın bridge vizesi çok uzadı. Hakan'ın sorusunu cevaplayayım. Hakan, bridging vizenin süresinin bir önemi yok. Çünkü Avustralya'daki öğrenci vizeleri hiçbir zaman öncelikli hale gelmedi. Yani bu pandemi öncesinde de böyleydi. Bizim 6 ay, 8 ay, 9 ay beklediğimiz bridging'de öğrencilerimiz vardı. Çünkü Avustralya'daki yasal durumları değişmediği için case officer'lar öncelikleri onlara vermiyorlar. O yüzden bir başvuru 3 ayda da sonuçlanabilir. 8 ay sürüyor olmasının zerre miktar bir önemi yok Avustralya'daki case officer için. Çünkü ne eğitim hakkı kayboluyor ne çalışma hakkı kayboluyor.
44 oldu.
İsmail Bey, sizin eklemek istediğiniz bir şeyler var mı? Arkadaşlara bir şeyler söylemek ister misiniz?
Yani muhakkak danışman arkadaşlarımızla üzerine basa basa konuşun diyorum. Case'leri onlar çok daha iyi biliyorlar. Şunu unutmayın. Bizim hedefimiz vize aldırmak.
Burada bir öğrenciyle 3 ay, 2 ay, 1 ay, 6 ay harcayıp da vizenin sonuçlanmaması öğrenci için kötü olduğu kadar bir danışman için çok daha kötüdür. Orada bir danışmanlık şirketinin işte biz 250 dolar depozito alıyoruz. Yani benim 3 aylık emeğimin karşılığı 250 dolar değil. Yani o 250 dolarla ölçülemez burada.
Evet.
O yüzden bu şeye hani bu açıdan bakmayın. Bizim hedefimiz zaten maksimum verimle öğrenciyi vizeye aldırmak. Problem var mı? Evet var. Umarım bunu en kısa zamanda aşıyor oluruz. Çok olumsuz olmaya gerek yok bu bağlamda. Siz mümkün olduğu kadar pozitifte durun. Biz bunları yani 15 senelik hayatımda böyle bir şey görmedim ama maalesef biz çok dalgalanmaları gördük. Krizleri gördük, işte pandemiyi gördük, birçok şeyi gördük. Bunu da belki bir ay sonra, belki birkaç ay sonra atlatıyor oluruz. Hiçbir zaman hiçbir bu tarz şeyler uzun vadeli değildir. Bunu unutmayın. Öyle kapanma vesaire durum bir sıkıntı olmaz. Merak etmeyin. Master programı için 30 yaşındayım. Subclass 476 ile Avustralya'ya gidip bir yıl kalmıştım. Eşim de benimle birlikte vizeye başvurmayı planlıyorduk.
Sizce bir süre beklemeli miyiz?
Öyle Pelin Hanım 476'ya başvurdu. Vizesi çıktı, döndü.
Bir zaman gelmişti buraya. Pelin Hanım'la biz burada tanışmıştık da.
Öyle mi? Şu an Türkiye'deler kendisi.
Evet. Şu an Türkiye'de kendisi.
Şimdi şöyle, Pelin Hanım mı master yapacak yoksa eşi mi yapacak? Burada şöyle bir detay var. 476 ve 485 vizesi, bu önemli, kritik bir bilgi. İkisi aynı tip vizedir. Bir kişi hayatı boyunca bir kere alabilir bu vizeyi. Yani 476'yı da 485'i de. Yani Pelin Hanım 476'yı almışsa bugün Avustralya'ya gidip master yapıp sonrasında 485'i alamaz.
Hı.
Eşi alabilir. Yani eşi master yapıp 485'i alırsa Pelin Hanım dependent olarak gelir. Yani 2 senelik oturma ve master vizesiyle Pelin Hanım Avustralya'ya geldiği zaman 485 beklentisi olmasın, kendi adıma söylüyorum. Eşi üzerinden giderse sistem farklılaşır. O 2 sene içerisinde ya da o 2 senenin sonunda o eğer hani nitelikli göçmenlik programına başvurmaya hak kazanmaları olması lazım. O 2 sene içerisinde, master içerisinde bu işi çözmüş olmaları gerekiyor. Ya da eşi üzerinden döner, eşine dependent olur.
Teşekkür ediyoruz İsmail Bey. Sizi çok yorduk arkadaşlar.
Ben teşekkür ederim. Biraz fazla konuştuk ama umarım faydalı olur.
<laughs> Olsun. Evet. Değerli arkadaşlar, eğer sorularınız varsa ve başvuru aşamasına daha geçmediyseniz İsmail Fenerci'ye ulaşabilirsiniz. Kendisi Şaşkın Bakkal Ofisi'nde İstanbul'da biliyorsanız.
Sadece şimdi ben yayındayım ama bir de ilk defa ben yayına çıkıyorum tabii. Çok kıymetli arkadaşlarım var bütün ofislerimizde. Yani herhangi bir Atlas şubesindeki herhangi bir arkadaşım zaten elinden geldiği kadar yardımcı olacaktır.
Evet.
Burada diğer ekip arkadaşlarıma da haksızlık yapmış olmayayım. Piyangodan ben çıktım bugün. Benim ünlü olmam istiyorsunuz. Bugün ünlü olanlar arasında ben varım sadece.
Evet, teşekkür ediyoruz İsmail Bey.